Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Açıyorum seri.
Yine çok çılgın, bir o kadar da nefes nefese kalacağımız bir video ile beraber karşınızdayım.
Hiç uzatmıyorum. Uzatmadan abi. Bu yayın uzatmıyorum. Hashtag uzatma.
Arkadaşlar bugün gerçekten inanılmaz bir yarışma yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi havuzumuzun başına koşu bantlarını dayadık.
Allah'ım yarabbim, bugün de var ya akıyor
Bu görmüş
Çağla beş lira. İyi geceler chat, selamlar
birader, akıyor.
koşu bantlarında
Mutim. Seni özlemiştim, birazcık yoktun burada. Seni seviyorum. Ayrıca zamanında oldu Muti demiş. Eyvallah Çağla'cığım, öpüyorum seni.
inanılmaz güzel bir yarışma yapacağız bugün. Yarışmamızın konusu çok basit. Dört arkadaşım var. Dördümüz de bu koşu bantlarının üzerine çıkacağız ve koşu yarışı yapacağız. Kondisyonu en kötü olan kişiler havuzun dibini boylayacak arkadaşlar. Ve yarışmanın sonunda koşu bandında en son kim kalırsa yarışmanın kazananı o
Berkcan video mu atmış? Mümkün değil. Evet. Beni mi kekliyorsunuz oğlum bunu?
olacak ama buyurun gelin anlatayım. Şöyle. Bandının hızı artacak. Şöyle göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi koşu bandının bandından pat diye havuzun içerisine düşecek. Şöyle bir detay.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Daha sen burada yardırırken bildiğin sudan kaçıyormuş gibi oluyor.
<laughs> Harbi mi?
Gerçekten.
Şöyle bir detay var. Burada düşen kişi yarışma bitene kadar suyun içerisinde bekleyecek. Bugün bu yarışmada gerçekten çok önemli misafirlerimiz var. Hepsini yakından tanıyorsunuz. Hicazi, Emre ve Savaş abi. Alkışlarla. Nasıl kadro? Survivor
Savaş
Şaşırtıcı bir kadro değil. Dosti kadrosu.
abiye güveniyorum.
Eyvallah.
Savaş abiye güveniyorum.
Gördüm gördüm ikra.
Survivor iki bin yirmi bir.
Sonra...
Hadi bakalım.
Ben de Savaş abiye gibi.
Balık tutarım.
<laughs> Ben de Savaş abiye.
Oğlum sen
<laughs> Bugün yarışmacı arkadaşlarımızla birlikte koşu bantlarının üzerine çıkacağız ve enfes bir yarışma. Herkesin kendini, kondisyonunu gösterebileceği bir yarışma. Yarışmada kondisyonu biten, yorulan kendini havuza atıyor.
Bak ben bir şey yapayım mı? Bir şey, bir deal ekleyebilir miyim?
Tabii.
Cebinizde cep telefonlarda olsun.
Oo yo.
Hadi canım.
Ya olmaz olmaz.
on, yirmi, otuz, kırk. Bir araba parası gitti.
Gitti.
Koşacağız abi.
Tamam.
Kondisyonu biten havuza düşüyor.
Tamam. Tamam.
Havuzda bekliyor. Diğerleri düşüp yarışma bitene kadar. Artık yarım saat mi koşarız? kırk beş dakika mı koşarız?
Çıkmayacak değil mi içinden?
Bekleyeceksin orada.
E yüzeceğiz mi orada sürekli?
Böyle bekleyeceksin. Yüzmüyorum. Böyle bekliyorsun.
Ha yüzme de yok, bekleme var.
Normal bekliyorsun dümdüz. Hazır ol pozisyonunda.
Hayda.
<laughs> Çocuk biraz yüzsün.
Yüzersin, yüzersin.
Askerden yeni geldi.
<laughs>
<laughs> Biraz.
Vay Noel dayı hoş geldin, hoş geldin.
Arkadaşlar bir detay daha var. Biz burada Çağatay'la birlikte size sorular soracağız.
Sana da böyle.
Soruları bilemeyenler ya da en uzak cevabı verenlerin hızı ve rampasının eğimi giderek yükselecek. Giderek zor sorular.
Nasıl sorular?
Genel kültür mü?
Kanka işte Guinness Rekorlar kitabından olsun, genel kültür olsun, tarih
Oo.
O bu benim işim.
olsun.
Tamam geçmiş olsun.
Bu benim işim.
Tamam geçmiş olsun.
Hepinize geç.
Gittiğinizden gelen artırıyorsun.
Ay bunu İnanılmaz.
Diyorsun.
dokuz yüz otuz Türkiye.
Kanka.
Tamam.
Hayır.
Başla.
Başladık. E ben terlik.
İlk soru geliyor, hazır mısınız?
<laughs> Herkes şey bekliyor değil mi?
Direkt mi?
Böyle bir anda böyle koşmamız falan.
Evet.
Hayır, o şöyle olacak. Çağatay'ın sorularıyla giderek hızlanacaksınız abi.
Terlikle koşan, çıplak ayakla koşmak. Saçmalık.
Seriden soruları alalım abi o zaman.
Aa kliması var, kliması var.
İlk soru geliyor beyler.
Hadi.
Dünyanın en uzun dağı Everest kaç metredir?
Evet.
sekiz bin küsür.
Sırayla cevapları alalım.
Bir buçuk kilometre.
sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz.
Kaç dedi Emre?
Bir buçuk kilometre dedi.
dokuz bin metre.
Dokuz buçuk.
En yakın olan kazanıyor, diğer herkesin hızını arttırıyoruz.
Üçü ne ya?
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır hayır. Hadi bakalım.
En
Öyle bir şey var.
Var var var.
uzakta olan kişinin hızı
sekiz bin oğlum.
Var.
artırılıyor sadece.
Öyle bir...
Cevap sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre. Savaş abi bildi en yakın.
Ben, ben, evet.
Yo, hepimiz mi gidiyoruz?
E, hepimizin hızlansın.
Evet, hepiniz üçe alın abi.
Hayır çalışmış da gelmiş abi. Bu kadar da denk gelinmez yani.
O biliyor, adam biliyor canım.
Biliyordur o. Arttır, hızını arttır Abdü.
Nasıl biliyorsun abi, sen biliyor muydun?
Abi dedim tabii
Artırdım üçte şu an.
Hayır, biliyor muydun?
üç.
sekizi biliyor musun?
Görünüyor mu?
Senin?
Tamam doğru, ben sekiz bin düz ayak söyledim.
Üç, üç, üç benimki bak.
sekiz bin olduğuna emindim de.
iki nokta dokuzdan mı üç?
Üç, üç, <laughs> iki nokta dokuzdan yuvarladım.
Ben ikiyim.
Vallahi bak, al hakem baksın, üç.
Bakıyorum.
Şimdi arttın bak.
Ben kontrol ediyorum hakem.
Üç.
Sıradaki rampa sorusu. Dünyanın en uzun Adana şişi kaç metre?
yedi buçuk metre. Değildir oğlum, çoktur amına koyayım ya. on iki buçuk metre.
Değil mi yine? Abi ben üstüme baskı hissediyorum. İlk soruları ben cevaplıyorum hep. Kaç metre mi kilo?
Tamam, tersten başlayalım.
Tam tersten başla. Aynen Hicaz'dan başla. Şimdi Adana garip güneşe kadar uzatabilirler de kırk metre. <laughs> kırk metre.
iki yüz metre.
dört yüz metre.
yüz on iki.
Cevap iki yüz otuz üç metre.
Oha amına koyayım.
Abdü bildi. Siz eğimleri arttırıyorsunuz.
Niye bildim? Neden bildim bir sor.
Neden bildin?
Adana'da okudum üniversiteyi. Benim Adana'yla bağlılığım var.
Hadi bakalım eğimleri alalım.
Kaça? Eğim mi? Kaça?
Eğimleri alalım. Kaç şu an eğimler?
Kaça?
Sıfır.
Sıfır oğlum, sıfır.
Tamam, biri alın.
Bir çok fazla olur oğlum. Bir,
Bir o iyi olur hocam.
Tamam, bir, bir.
bir çok fazla.
Bir iyi olur.
Arttır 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 arttır.
Bir.
Podyumda gibi hissediyorum kendimi. Baksana sallana sallana yürüyorum.
Bak bize Hicazi ile alışkın oldu bu şeyler.
Bir tek Abdü'nünki mi yükselmedi?
Evet.
Hayır.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yükselttiniz mi?
Yükselttiler.
Benim birader.
Benim hız iki, en düşük hız bende.
Oho, ben ikiye üç benim de.
Eğim iki.
Ben en kötü benim.
E aynen. Güzel gidiyor.
Sorulara göre bir şey söyleyeceğim. Bunda yarışmada en önemli şeyi söyleyeyim mi? Eğim. Patır kütür koşarsın ama daha doğru koşamazsın. Eğim soruları çok önemli.
Eyvah eyvah eyvah.
Sırada hız arttırma sorusu tekrar.
Hadi bakalım.
Dünyanın en hızlı futbolcusu Cristiano Ronaldo'nun hız rekoru saatte kaç kilometre?
Yemin ederim
otuz yedi kilometre.
biliyorum.
Kaç?
otuz altı nokta sekiz.
otuz altı nokta sekiz.
otuz altı nokta sekiz.
otuz yedi.
otuz yedi.
Hicazi bildi, otuz sekiz nokta altı.
Yes. Tersi. Ben, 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 ben ellemiyorum.
<laughs>
Çak. Vallahi tersiymiş. Ben. Heh.
Hızları arttıralım.
otuz altı nokta sekiz mi? otuz sekiz altı mı?
Hızları beş arttırıyoruz.
otuz sekiz nokta altı.
sekize geliyoruz o zaman.
Evet, şimdi şöyle göstereyim. Evet. Bariz hızlandınız. Şimdi çok yüksek bir eğim sorusu sor kanka. Tarihli marihli.
Eğim olmaz. Eğim olmaz.
Çok hızlı.
Çok zor oluyor eğim.
Çok hızlı ve eğim sorusu soruyorum.
Ya.
Apple firması kaç yılında kurulmuştur?
bin dokuz yüz seksenli bir şeydi ya. seksenin başları yetmişin sonları diye hatırlıyorum. O kafa bir şeydi.
Ya oh.
Yapalım.
bin dokuz yüz doksan sekiz.
Hayır be.
bin dokuz yüz doksan sekiz mi? Lan yirmi.
iki bin.
Hayır be.
bin dokuz yüz elli.
bin dokuz yüz seksen altı aga üniversitede kuruldu. He.
Cevap bin dokuz yüz yetmiş altı.
Oha.
Hicazi kazandı yine.
Ben yaklaştım. Gene ben kazandım.
Yükseltin.
Eğimleri arttırıyoruz ikişer.
Bir arttıralım, bir arttıralım ya.
İki değil, bir bir. Çok fazla.
yetmişin
Bir mi olsun?
Bir arttırın hadi.
sonları seksenin başları.
İyi hadi bir olsun, kıyamadım.
Kardeşiniz zehir amına
Hadi arttırın.
Evet.
koyayım.
Üç oldu benim.
Nasıl çocuklar, ciğerler böyle patlamaya başladı mı sigaradan dolayı?
İyi. Daha yeni ısınıyorum.
He? Nasılsınız adamlar?
Lan izlemedim amına koyayım ya. Ben biliyorum böyle siksok şeyleri.
Daha devam, daha devam. Yeni yeni yürüyorum bak.
Evet, çok güzel bir hırs sorusu.
Hız sorusu geliyor. Deve kuşunun kaç dişi vardır?
Deve kuşunun dişi yoktur amına koyayım.
Dişi yok ki, gagası var.
Dişi, dişi yok, dişi yok. Oradan başla, oradan başla.
Dişi yoktur.
Oradan başla. Ben yeniliyorum ki. Tamam, kaç dişi? üç yüz. Minik minik diyelim. Üç, dişi yok diyorum, gagası var birader.
Oo!
üç yüz. <laughs> Köpek balığı mı?
Ya on beş yirmi tane vardır.
Sıfır oğlum.
Söyle bir şey.
yirmi. yedi yüz.
İki.
Cevap sıfırdı. Emre bildi.
Oh be, sonunda be.
Hayır hayır ben bildim ben.
Beni sor aga, ben
İlk
Hayır.
sonunda be.
başta ne dedi?
Tamam, cevap verme.
Ne
Sıfır
Ya bu kafam var ya, harbi kesip atacağım ya. Gerçekten bu var ya, kafamı kesip atacağım amına koyayım. Bu fazla çünkü.
diyecektiniz. Arttırın abi hızları.
Bu ya ben...
Beyler Hicazi'ye hız sorusu kitlememiz lazım.
Siktir edeceğim ya bundan sonra
Aynen.
Ben daha sonra.
yaşamayı, böyle bir şey olamaz.
Şimdi eğim sorusu soruyorum. Tarihle
Çağla beş lira daha. İyi geceler sevgili chat, iyi geceler Muti, mutluyum demiş. Sağ ol Çağla'cığım, sen de mutluyu güzelim.
ilgili Ajda Pekkan kaç yılında doğmuş?
Ajda Pekkan bin dokuz yüz otuz dört diyorum.
Bir dakika, benden mi başlıyor?
Evet, senden başlayalım abi.
iki bin yirmi yılındayız.
Vallahi biz bunu hatırlayacak ben.
Yok oğlum çok oldu ya.
seksen yaşında
seksen yaşında falan olsa harbi. bin dokuz yüz kırk falan ya.
desek kırk üç diyorum.
kırk üç.
bin dokuz yüz otuz sekiz.
bin dokuz yüz kırk üç mü?
Evet, bin dokuz yüz kırk üç son karar.
bin dokuz yüz otuz sekiz tam.
Bence. Ya ben yetmiş yedi
Bağış mı kaçmış? Yo kaçmadı.
yetmiş sekiz yaşında demek istiyorum ama şu an koştuğum için hesaplayamam, kaç yapıyor?
Geçtik.
bin dokuz yüz kırk bir.
bin dokuz yüz kırk bir. Sen de bir şey söyle.
Ben yetmiş yedi yaşında diyorum. yetmiş yedi yıl önce doğmuştur diyorum.
Tamam, bir şey söyle.
Tarihi söyle, tarihi.
kırk sekiz.
bin dokuz yüz otuz desek yetmiş bin dokuz yüz elli üç.
bin dokuz yüz kırk sekiz de kırk sekiz. Cumhuriyeti kurdu.
elli üç mü diyorsun?
Evet.
Son kararın.
Evet.
Cevap bin dokuz yüz kırk altı. Savaş abi bildi.
Ben bildim. Sen kaç dedin ya?
Ben ne demiştim lan?
kırk üç de.
Ben ne demiştim? Arzum Baran yüz bit, hastanelik olmaktan son anda kurtuldum ama yine de geldim. Bağımlılık böyle bir şey. Arzumcum çok öpüyorum. Ben kaç dedim chat? Hatırlamıyorum. Yakın bir şey söyledim de. kırk mı dedim? İyi iyi. İyi yine iyi bilmiş.
Evet, şimdi eğimleri arttırıyorsunuz.
İyi demiş.
üç hızlandırmalık soru sor kanka.
Fena değil.
üç hızlandırmalık.
Çok güzel bir üç hızlandırmalık soru geliyor.
kırk küsür mü dedim? Tamam.
Dünyanın en uzun burunlu insanı Artvinli Mehmet Özyürek. Burnu kaç santim?
Artvinli değil ki, Ordulu o. Dünyanın en büyük burunlu adamı Artvinli değil. Ordulu. Yemin ediyorum.
Artvinliymiş lan. Artvinliymiş lan. Göt olduk amına koyayım. Göt olduk amına koyayım. Lan Ordulu niye hatırlıyorum ben? Vallahi Ordulu diye hatırlıyorum. Lan adamın suratı, şu fotoğrafı bile biliyorum lan. Neyse tamam, kafamı kesmeme gerek kalmadı. Arada ma- bak. Şu fotoğrafı bile biliyorum kanka. Şunu.
Guinness Rekorlar kitabına girmiş.
Ya sizin sizin bulacağınız sorular
Harbi boşa gitti.
Son, ben son. Ya ben başlamadım. Yedi.
yedi santim diyor.
Yedi. Yedi mi?
Yedi ne amına koyayım.
Abdü.
yedi santim.
Yedi sandık bu arada.
on iki.
on bir.
On yedi.
Doğru cevap sekiz nokta sekiz santim Hicazi bildi.
Yes, ben kazandım.
Ne? on iki mi yapacağım ben?
Aynen.
Ah.
Abdü arttırdın mı?
Arttırdım.
Eksi dokuz derece buzlu suda en uzun kalma rekoru kaç dakikadır?
kırk yedi dakika.
Ee, on yedi dakika.
Önce icazet sonra sonra söyleyeceğim.
Şey, o öyle şey mi olur? seksen dakika.
yirmi dört saat.
Cevap elli bir dakika, Emre bildi.
Emre bildi.
Bir şey söyleyeceğim.
Hız mı?
Ben bir tane
Rampayı arttırıyoruz.
Hız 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 mı? Hayır.
Eğim, eğim.
Eğim eğim. Eğim mi? Eğim de.
Eğimi, eğimi bir arttırın.
Ben bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane dergide bir şey okudum. Adam
Arttırsanıza.
Ben değil, ben yendim.
yirmi dört saat buzulların içinde kalıyordu. Yalan bu bilgiler.
Bir şey olmaz ona.
Abi arttırmadı.
Arttırın.
Zaman kazanıyor.
Abdü eğimleri arttırın.
Eğimi arttırın abi.
Ben gidiyorum dört on iki.
Hayır arttırmadı, arttırmadı eğimi.
Arttırdım lan.
Arttırdım dört. Allah Allah.
Abdü sen de arttırdın mı?
Arttırdı, gördüm gördüm.
Arttırdım acı geldi.
Tamam. Şimdi iki puanlık hız sorusu.
Bir tane soru sorun, onda da yavaşlatma olsun ya.
Hayır.
Ülke olan Mısır'ın yüzde kaçı çölle kaplıdır?
otuz yedisi.
Piramitle niye ilk bana geliyorum? Ben onu anlamadım. Adamlar bana bakıyor, ondan sonra şey yapıyor.
Tamam.
Yüzde kırk beşi.
Ne?
Yüzde kırk beşi.
Tamam
Yüzde yetmiş beşi.
Abdü.
Piramitlere çıksak.
Hadi hadi.
Yüzde otuz beş.
Yüzde yüz. Oha. Komple çöl.
Cevap yüzde doksan.
Ben kazandım.
Ne diyorsun ya?
Hicazi.
Hicazi.
Ne bu şimdi?
Emre ile Hicazi kazandı.
Arttırıyor muyuz?
Biz de arttırıyoruz bir.
Hız.
Hızı
Ne diyorsun ya?
Kaç?
arttırıyoruz abi.
Bir mi?
Bir arttırın.
Amına koyayım yüzde doksanı çöl olan ülke mi olur?
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Sikerim ha öyle işi.
Abi dursaydın.
Nasıl? Aç.
Abi nereye?
Gidiyorum.
Çok üzüleceğiz abi, yapma. Yapma abi.
Arttırdın mı abi?
Biraz destek alabilir miyim yanlardan?
Hayır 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 hayır. hayır. Çıkmak yok.
Ben gidiyorum.
Aa!
Ay! Kırdı çanağı.
Vallahi çanağı kırdı.
Allah! Çok fena düştü. Çok fena düştü.
Abi kusura bakma düşene gülüyoruz. Kayıyor.
dört eğim on üç hız. Yani
Benim ayağım kayıyor. Su attı hep. Savaş abi su attın.
Harbi mi? Arkadaşlar Emre'nin soru sıçradı.
Kanka, bana komple ayarladılar ya. Ya baksana şuna.
Reis unuttun beni, kaynadım araya bir çete atıp linki gözü. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben seni okudum. Okumadım. Yo şey yok ki. Kanka attım. Linki çete amına koyayım. Ne istiyorsun anlamadım ki. Çete attım oğlum linki.
Aha Emre de gitti.
Guinness
Aa ne oldu lan?
Ya baksana şuna.
Aha Emre de gitti.
Guinness Rekorlar kitabına giren dünyanın en büyük salatalığı kaç santimdir?
Neyi?
Dünyanın
Dünyanın en büyük salatalığı. Hmm. Yani. Böyle bir orantı falan yapıyorum. altmış santim diyorum.
en büyük salatalığı.
Abdü bilir.
Kaç sen?
Emre'ye göstermiştim bulur bulmaz.
Bir buçuk metre.
yüz. yüz santim.
Yüz.
Sen bir
Ben bir,
Sen kaç diyorsun?
buçuk metre.
ben bir buçuk metre.
yüz santim.
Cevap yüz on dokuz. Abdü biliyor.
Beş arttırıyoruz hızı.
Ne diyorsun ya?
Beş fazla kanka. Dört buçuk.
yüz on dokuz santim ne amına koyayım ya, o kadar da değil.
Tamam dört buçuk. Arttırın biz de görelim. Kaçtaydın?
Kanka bu çok hızlı oldu. Altıdaydım. Çok hızlı oldu bu.
Kanka nasıl ya koşmak?
Aynen.
Kanka vallahi çok hızlı oldu bu.
En son ne zaman koştun?
Ben rahat rahat duruyordum. Bu ne böyle? Abdü her saniye koşuyor kanka.
ben on üçte düştüm, adam daha yeni dokuza geldi ya.
Aya ilk ayak basan insan kaç yılında basmıştır?
Neil Armstrong. Neil Armstrong.
altmış dokuz.
Ne, Neil, konuşamıyorum. Neil Armstrong bin dokuz yüz altmış.
Hangi yıl? Hangi yıl? bin dokuz yüz elli dokuz.
altmış dokuz.
Cevap bin dokuz yüz altmış dokuz. Hicazi bildi.
İcazı bildi.
Şerefsiz! Destek verim de böyle yaptı. Böyle böyle yaptı.
Arttıralım, arttıralım hızı.
Kaç yapacağız?
Arttır, on birde misin? on üç yap.
Kanka buradan düşmesi kötü ama.
Kolpa bence de neyse.
on üç yap Abdü. on üç evet.
Bir hız sorusu daha soralım mı?
Sor kanka.
Ya niye izleyeyim oğlum, salak mısınız?
Dünyanın en uzun saçlı kadınının saçı kaç santimdir?
iki yüz.
Hico.
on üç metre.
Ne?
Cevap beş yüz altmış iki. Abdü bildi.
beş artı.
on üç metre ne
Hızlı
İki arttır
amına?
mıydı bu?
kanka, iki arttır. Hatta ben arttırayım.
Kanka bacağım ağrıdı ama. Vallahi bacağım ağrıdı kankam.
Kaçtı?
Yemin
beş artı baba.
dokuzdu, iki arttıracağım.
Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Dur pardon, iki nokta.
Düşüyorum.
Hayır hayır hayır, düşme. Tamam, okey, hayır.
Kanka vallahi düşüyorum, vallahi düşüyorum.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Düşüyorum, vallahi düşüyorum.
Tamam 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 sakin.
Ayağımda yoruk şey kalmadı.
Tamam hayır hayır düşme. Güzel gidiyorsun, güzel gidiyorsun.
Kanka dur.
Rampa sorusu. Kanka güzel komik bir soru sor.
Komik bir soru soruyorum hemen.
Oha altı gidiyor da.
Abdü gitme.
Dünyanın en büyük yengecinin bacaklarının uzunluğu kaçtır?
kırk beş santim.
Bir metre.
Kaç der?
Bir dakika düşünemiyorum.
Ha?
doksan.
doksan santim dedi.
Cevap üç nokta sekiz metre.
Abdü arttır.
üç nokta sekiz metre mi?
Rampa arttır Abdü, rampa arttır.
Ananın amı kanka. Ananın amı kanka. Bacaklarının toplamı mı peki mesela? Altısının toplamı mı? Bir tanesi olamaz. Öyle bir şey yok kanka. Anasını sikeyim o zaman yarrağı yedik yani. altı tane üç metrelik bacağı olan bir tane yengeç buraya gelse var ya. Siki tutarız, evden alır beni götürür yani. Ben dördüncü katta yaşıyorum, çıkar buraya alır götürür beni. Ne sorunla bakacağım. Göreceğim o yengeci.
nokta sekiz en büyük yengecinin soru soruyorum hemen.
Abdü gitme.
Dünyanın en
Dünyanın en büyük yengeci. Dünya beş yüz metre derinliğinde yaşayan dünyanın en büyük yengeç türü. Ya bir sikim yok, üç metre mi üç metre yalan ya. altı metrelik dev yengeç mi? Ananın amı. Ananın amı. Allah var ya, düşman götüne amına koyayım. Düşman götüne. Vallahi hiç muhatap bile olmam. Harbi düşman götüne. Uzasın abi. Uzasın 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 uzasın.
büyük yengecinin bacaklarının uzunluğu kaçtır?
Bir metre.
doksan santim dedi.
Cevap üç nokta sekiz metre.
Abdü arttır. Rampa arttır Abdü, rampa arttır.
Kız artı.
Rampa arttır.
Ben düşüyorum, düşüyorum.
Hayır, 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 rampa arttır.
Kaç hıza gelecek?
Abi, Abdü düşecek, sabret.
Abdü gidiyor, sen dur lan.
Haydi bakalım, devam.
Abdü hız kaç oldu?
on dört nokta beş.
Oo.
Sen kaç hızdasın kanka?
Ben gidiyorum, bilmiyorum. on iki.
on iki.
Hicazi'nin dezavantajı terlikle bu.
Aa gitti.
Aa, git.
Hey!
Helal.
Vay. Eray'ım hoş geldin. Nereye girdik mi? Kardeşim nereye? Götten mi girdik kanka? P U B G, M U B G benden çıkmaz baba. Bugün I R L günü. Dün sekiz saat falan, dün yedi saat oyun oynadım kanka. Saf yedi saat oyun oynadım. beşte falan kapattım amına kodumun yayını, dokuz buçukta açtım. yedi buçuk saat oyun oynamışım. Sen bana hangi ara abone oldun lan amına kodum Eray'ı? Götten.
Kardeşim bugün bugün biraz I R L kafasında hissediyorum kendimi. Biraz oğlum easy amına koyayım ya. Makara kukara. Diğer türlü oyuna odaklanıyorum. Chat'i meti hiç unutuyorum. Ya P U B G de iyi teklif ama bu arada. P U B G fena teklif değil. Biraz yarrağımı da hafif oynatmadı değil yani. Hafiften bir çıtırdan bir kaldırdı. Gerçekten bir böyle bir irkeltti yani. Şöyle yaptırdı yani. Valorant oynayalım diyen var. Benim P U B G'm yok bu arada. Benim kendime ait bir P U B G hesabım yok bu arada. Ya da